Küple ilgili sorularımıza bu dersimizde de yine devam edeceğiz. Hemen örneklerimize bakalım. İlk çözümlü örneğimiz. Şekildeki küpte P M uzunluğu bir santim, N P uzunluğu iki santim. Yukarıdaki verilere göre A P uzunluğu kaç santimdir? Sorumuzun bir ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Şimdi D C kenarına P H dikmesini çizecek olursak ve aynı zamanda A H parçasını da çizecek olursak. Şimdi bakın A H P H'a dik. İçeride bir yeşil üçgen oluştu ve bu üçgen bir dik üçgen. D H iki santim, P H üç santim. Hemen bakalım şimdi buradan. D H iki santim, yukarısı iki olduğu için. Yüksekliğimiz tamamı üç olduğu için bir ayrıtı, o da üç santim. Bunları biliyorum. üç santim burası, iki santim burası. Dolayısıyla A H uzunluğunu bulabilirim buradan. ikinin karesiyle üçün karesini topladım, karekökünü aldım. Karekök on üç. O zaman A H uzunluğumuz karekök on üç. Peki P A H dik üçgeninde yüksekliğim üç, taban kök on üç. O halde A P uzunluğunu artık yine bulabilirim. Yine Pisagor bağıntısı yardımıyla üçün karesi ile kök on üçün karesini topladığım zaman ne olacaktır? yirmi iki A P'nin karesine eşit olacaktır. O zaman A P ise karekök yirmi iki santimetre olarak bulunacaktır. Evet, sorumuzun yanıtının ekran görüntüsünü alıyoruz. İlk sorumuzda şekildeki küpte A T ile T B uzunlukları birbirine eşit. A T ve T B birbirine eşit. Ee, M C dört santim, K P ile de P N birbirine eşit. Yani şu parçalar birbirine, şu parçalar birbirine eşit. O zaman bakın şuralar iki, iki, şuralar iki, iki. Bunları söyleyebilirim. Şimdi çizimler yapacağız. Neleri kullanabiliriz? Bizden istediği P T uzunluğu. Şu uzunluğu istiyor. P T uzunluğunu bulabilmem için. Şimdi A'dan P'ye yan yüzde olacak şekilde bir doğru parçası çizdim. Çizmiş olduğum doğru parçasına dikkatlice bakacak olursanız P K A, şu yanda kalan dik üçgen, şu kenarımda dörttür. Bakın P K A, P K A dik üçgeninde e, şurası iki birim, burası dört birim. Bizden istenen e, P T'ye ulaşmak adına önce A P'yi bulabilirim.
A P uzunluğunun karesi eşittir ikinin karesi artı dördün karesi. Buradan A P uzunluğunun karesi eşittir dört artı on altı. Yani A P'nin karesi eşittir yirmi. Bu bir elimizde kalsın. Şimdi daha sonrasında ise P A T üçgenine bakın çocuklar. P A T üçgeni. Bu üçgen bir dik üçgendir. Çünkü şöyle yüzeyden bakın eğik duran bir dik üçgen. Şurası, şu yan yüzümüz alt tabana tabii ki dik. Dolayısıyla şimdi şurası iki birim. A P uzunluğumuzda karesi yirmi idi. Yani şuradaki parça aslında kök yirmi birimdir. Yani A P uzunluğumuz karekök yirmidir. Bunu söyleyebilirim. Taban iki, burası kök yirmi. Bizden P T uzunluğunu istiyor. Yani şöyle bir üçgen aslında. Düzgün bir şekilde çizecek olursam o üçgeni, kenar köşelerini de belirteyim. Hangi kenarın nerede olduğunu bilin. P tepede, A doksan derecelik açının olduğu yer. Burası da T. Bizden istediği P T, bakın şurayı soruyor. Ben A P'yi buldum. Karekök yirmi. A T'yi de biliyordum. Burası da iki. Demek ki bizden istenen burası. Yine Pisagor bağıntısından bulabilirim. X'in karesi eşittir karekök yirminin karesi artı ikinin karesi. Buradan x kare eşittir karekök yirminin karesi yirmi, ikinin karesi dört. O halde x kare eşittir yirmi dörttür ki x eşittir karekök yirmi dört. Karekök yirmi dört diye de bırakabilirsiniz ama bu dört çarpı altı diye çarpanlarına ayrılır ki dört dışarıya iki olarak çıkar. Bu da iki kök altı santimetredir. Bizden istenen cevabımız iki kök altı santimetre P T uzunluğu olacaktır. Ekran görüntümüzü alabilirsiniz. İkinci sorumuzda şekildeki küpte P M ile P C uzunlukları birbirine eşit. A B uzunluğumuz altı. Bu ne anlama geliyor? P M uzunluğumuz üçe üç diye iki parçaya bölünmüş. Bizden istenen P A, A P uzunluğunu istiyor. Yine bir çizgi çizmemiz gerekecek çocuklar. Çizeceğimiz çizgiye zeminde köşegen uzunluğumuz olacak. Bakın şurası, sonra şu, şöyle bir dik üçgen elde edeceğim. Ve dolayısıyla A P C üçgeni bir dik üçgen olacak. Öyle değil mi? A P C dik üçgen. Şimdi bu dik üçgende neleri biliyorum, neleri kullanabilirim? Önce ona bir bakalım. A B altı birim, B C de altı birimdir. Tabanda dikkat edecek olursanız yine bir dik üçgen oluştu. A C uzunluğunu bulabilirim. Nereden? A B C üçgeninden.
Yine Pisagor bağıntısını kullanacağım buradan. Pisagor'dan diyelim. A C'nin uzunluğunun karesi eşittir altının karesi artı diğer altının B C uzunluğunun karesi. O zaman A C'nin karesi eşittir otuz altı artı otuz altı. Demek ki A C'nin karesi eşittir. Aslında iki çarpı otuz altı demektir bu. E, A C'de ne olacaktır? Kök içinde iki çarpı otuz altıdır ki yani yetmiş iki ama iki çarpı otuz altı diye yazmamdaki kasıt otuz altı dışarıya altı olarak çıkacaktır ki altı kök iki olacaktır A C uzunluğumuz. Şurası altı kök iki oldu. Şimdi bizden istenen A P uzunluğu, yani şuradaki x'i istiyor. Artık hangi üçgeni kullanacağım? P A C üçgeni ya da A P C üçgeni. A P C üçgeninde bakın hipotenüs x'te, x'in karesi eşittir A C'nin karesi yani altı kök ikinin karesi artı bu da üçün karesi. Az önce altı kök ikinin karesi neydi? otuz altı çarpı ikiden burası yetmiş iki çıkıyor. Burası da dokuz. X kare eşittir yetmiş iki ile dokuzun toplamı da seksen bir. Yani x karekök seksen bir oluyor ki karekök seksen bir de dokuza eşit. Bizden istenen P A uzunluğumuz x uzunluğu dokuz santimetre olarak bulunacaktır. Evet, bulduğumuz değer dokuz santim. Ekran görüntümüzü alalım. Bir diğer soruya gelelim. Şekildeki küpte D L ile L C uzunlukları birer santim. E, dolayısıyla e, küpümüzün ayrıtları, ayrıtı iki santim olacaktır değil mi? Bakın şu uzunluklarımız iki santim. Şuraya hepsine iki santim diyebilirim. Peki yukarıda verilenlere göre L K ya da K L uzunluğu bizden isteniyor. Neleri kullanalım? Bunu kullanabilmek adına L'den şu tam karşı köşeye bir parça çizeceğim. Çizdiğim parça şuraya M diyecek olursam şu parça bakın şurada doksan derecelik bir açı oluşturuyor ki bu bir dik üçgen. Yani M, L, K dik üçgeni. Şimdi bu dik üçgende L K'nın karesi eşittir M L'nin karesi artı M K'nın karesine. Ha, şimdi hemen yazalım buradan. L K'nın karesi eşittir L M'nin karesi artı K M'nin karesine. Şimdi bizden zaten L K isteniyor. Peki L K'nın karesi eşittir. L M uzunluğunu biliyor muyum? Bilmiyorum ama bulabilirim. Öyle değil mi çocuklar? Nereden bulabilirim? Bakın. M L C dik üçgenine herkes şöyle dikkatlice baksın. Hatta onu yeşil renkle çizeceğim şimdi. Bakın burada bir dik üçgen var.
Şu da tabii ki şuradan aldığımda şurası. Bu yeşil renkle çizdiğim M L C üçgeninde Pisagor bağıntısından burası bir birimde, ayrıt yüksekliğimiz iki birim. Şurayı bilmiyorum. L M uzunluğunu bilmiyorum. Yani L M'nin karesi eşittir birin karesi artı ikinin karesi. Dolayısıyla L M'nin karesi eşittir. Şurası ikinin karesi pardon. Burası bir artı dört yani beş. L M'nin karesi beşmiş. Demek ki buraya beş yazacağım. Aslında L M karekök beş birim. Ama karesini burada kullandığım için gerek yok. Peki K M'nin karesi. K M iki idi. O zaman bu da ikinin karesini alacağım. Artık sonuca ulaşıyoruz bakın. L K'nın karesi eşittir beş artı dört. Yani L K'nın karesi eşittir dokuz. E, o zaman L K eşittir karekök dokuz. Buradan L K'yı bulduk. Karekök dokuz da üçe eşit. Demek bizden istenen değer üç santimmiş. Ekran görüntümüzü alalım. Küple ilgili diğer e, örnek tipimize geçelim şimdi. Bir ayrıtı beş birim olan şekildeki küpte A B C D dörtgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. İçeride bir dikdörtgen oluşuyor bakın. Dikkatlice bakacak olursanız bu bir kesit. İçeride bir ara kesit var. Bu ara kesit e, küpü üstten itibaren şöyle kestiğinizi düşünün. İki tane e, dik üçgen prizma e, elde ediyoruz. Üçgen dik prizma elde ediyoruz ki bunların yan yüzleri birer dikdörtgen olduğu için şu ara kesitimiz bir dikdörtgen oldu. Bizden bu dikdörtgenin alanı isteniyor. Şimdi sorunun önce bir ekran görüntüsünü alalım. Şekildeki A B C dikdörtgensel bölge olup alanı bakın şimdi A D ile C D'nin çarpımına eşittir. A D'yi nasıl buluyorum? Neleri biliyorduk? Ayrıtı beş birimde. Burası beş, burası beş olursa içeride oluşan dik üçgenin, ikizkenar dik üçgenin hipotenüsü beş kök iki bu birim olacaktı değil mi? Yani dik kenarların kök iki katı olacaktı. Burayı doğrudan beş kök iki dedik. Peki yüksekliğimiz de zaten kübün bir ayrıtıydı. O da beşti. O zaman beş kök iki ile beşin çarpımı yirmi beş kök iki birim olarak bulunacak. Alalım yine bunun ekran görüntüsünü.
Gelelim diğer sorumuza. Şekildeki küpte A B uzunluğu yani bir ayrıtı altı santim. Yukarıdaki verilere göre L K B üçgeninin alanı nedir diye soruyor. L K B üçgeni bir dik üçgendir. Şurada bir doksan derecelik açımız var. Bu da içeride kalan <clears throat> bir kesit. Ee, tabii ki tam bir kesit değil ama içte kalan bir kesittir bu. Bunun alanını bulmak için dik kenarların uzunluklarını bilmem yeterli olacak. A B uzunluğu altı santimse L K uzunluğu yükseklik o da altı santimdir. Çünkü o da bir ayrıttır. Peki altta bulunan şu K B uzunluğu ise dikkat edecek olursanız şurası bir doksan derece bir dik üçgen. Şurası altı, burası altı, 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 burası da altı kök iki olacaktır. Bir başka deyişle tabanımız kareydi. Bir kenarı altı birim olan karenin köşegen uzunluğu altı kök iki birimdi. Bunu biliyoruz. Hatta cisim köşegen uzunluğu da bakın B L uzunluğu. Ama B L uzunluğuna ihtiyacım yok. O da altı kök üçtür aslında cisim köşegen uzunluğumuz. Hani onu da şöyle bir dipnot olarak vereyim, söylemiş olayım. Ama yazmayacağım, kullanmayacağız çünkü B L uzunluğunu. Şimdi buradan alanı artık söyleyebilirim. Alan L K B. Ne dedik? Dik kenarların çarpımı, yani K L uzunluğu ile A, e, K B uzunluğunun çarpımına eşit. Her ikisini de biliyorum artık. K L uzunluğu altı, K B uzunluğu da altı kök iki. O halde ikisinin çarpımı otuz altı kök iki santimetre kare olarak bulunacaktır. E, pardon pardon çocuklar, bölü iki unuttuk. <laughs> Daldık bir anda, pardon. Şu bölü ikilerini yazmayı unuttuk. Sanki dikdörtgensel bölge gibi düşündüm. Bölü iki, pardon. Ne oldu? altı çarpı altı kök iki bölü iki. Evet, şimdi oldu. E, otuz altı kök iki bölü iki yani on sekiz kök iki santimetre kare. Evet. Bir önceki soruda dikdörtgen olduğu için sanki burada da dikdörtgen hesaplıyor gibi düşündüm bir an için. Üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. Dolayısıyla şeklimiz, e, çıkan şeklimizin alanı da on sekiz kök iki santimetre kare olarak bulundu. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. İkinci soruya geçelim. Şekildeki küpte A K iki santim. Yani kübün bir ayrıtı iki santimmiş. Dolayısıyla bakın şurası iki santim, öyle değil mi? Şurası iki santim, şurası iki santim, burası iki santim. Bunları söyleyebilirim. Yukarıda verilere göre A B C D alanı kaçtır diyor. A B C D şekli nasıl bir şekildir? Şöyle dikkatli bakalım. İçeride bir ara kesit. Bir dikdörtgendir bakın. Şuralar doksan derece. Kısa kenarı iki birimmiş. Biz uzun kenarını bulacağız. Uzun kenarını nasıl bulabilirim?
Şuradaki şeklimize bakalım. B C H diyelim mesela buna. B C H üçgeninde şurası bir dik üçgen. Burası iki, burası iki ise o zaman hipotenüs uzunluğumuz iki kök iki santimetre olacaktır. Öyle değil mi? Ya da bir karenin bir ayrıtı iki santimse e, köşegeni, yüzey köşegeni onun kök iki katı olacaktı. Dolayısıyla burası iki kök iki. E tamam, iki kök ikiyi bulduk. iki de kısa kenar. O zaman alanımız artık A B C D ne olacaktır? iki ile iki kök ikinin çarpımı, yani dört kök iki santimetre kare olarak bulunacaktır. Bizden istenen A B C D dikdörtgeninin alanı. Evet, alalım ekran görüntümüzü de. Evet, aldıysak şimdi bu dersimizin son sorusuna geçelim. Şekildeki küpte A B C'nin alanı on altı kök üç santimetre kare. Yukarıdaki verilere göre küpün bir ayrıtının uzunluğu bizden isteniyor. Şimdi A B C bir üçgen ama eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen, şöyle yazalım. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin e, alanı bir kenarının karesinin kök üç katının dörtte biri kadardır. Şimdi küpün ayrıtı, bir ayrıtına A birim diyecek olursak. Küpün bir ayrıtı A birim olsun. Hani A birim olsun. Dolayısıyla şu A B uzunluğu A kök iki birim olur. Aynı şey burası için de geçerli. Burası da A kök iki birim olur. Şuralarda A A olacak. Bakın şuralar hep doksan derece ona göre çocuklar. Dolayısıyla burası da A kök iki birim olur. O zaman eşkenar üçgen bir kenarı A kök iki. O zaman alan eşittir A kök ikinin karesinin kök üç katının dörtte biridir. Formülümüz buydu. Peki alanı on altı kök üç olarak vermiş. on altı kök üç eşittir. Burası ne olacaktır şimdi? A kare kök ikinin karesi iki, yanda kök üç bölü dört. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapıp sadeleştirebilirim. Bu arada şu iki ile dördü sadeleştirsem burada, burada iki kalacak. Ee, şu kök üçler karşılıklı olarak gidecek. Yani on altı eşittir. Bakın a kare bölü iki kalacak ki buradan içler dışlar çarpımında a kare eşittir otuz iki çıkacak. E bizden de istenen a'ydı. Demek ki a karekök otuz iki birim ya da başka bir deyişle otuz ikiyi on altı çarpı iki olarak yazarsam o da dört kök iki santimetre olarak bulunacak. Bizden istenen e, küpün bir ayrıtının uzunluğunu böylece bulmuş olduk.
Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ee, şimdi dersimizde küple ilgili sorularımız oldu. Bunlarla ilgili örneklerimizi tamamladık. Şimdi bundan sonraki dersimizde yine küple ilgili sorularımıza devam edeceğiz.